Değerli dostlar, Reva TV ekranlarından bir kere daha merhaba diyoruz. Yeni bir bölüm ile daha karşınızdayız. Şu anda efendim çok tarihi bir ilçedeyiz. Çok tarihi bir beldedeyiz. Osmanlı'nın ilk fethettiği yerlerden bir tanesindeyiz. Mudurnu'dayız. İşte Göynük, Taraklı ve daha sonra da Mudurnu fethedilmiş. Osmanlı'nın işte ilk fethettiği yerlerden bir tanesindeyiz. Burası efendim tarihin beşiği, Osmanlı'nın beşiği. Aynı zamanda tabii çok uzun süreler Osmanlı elinde kaldığı için ilmin, medreselerin ve buradaki alim zatların da çok yoğun olduğu, çok fazla olduğu bir yer. Tabii özellikle 1500'lü yıllardan sonra bir halveti yolunun takipçileri burada bulunmuşlar. Onların yoğunluğu biraz daha fazla ama şimdi burada anlatacağımız gibi Kadiri yolunun müsebbiplerinden, Kadiri yolunun hocalarından, şeyhlerinden bir tanesi olan Abdurrahim Tırsi Hazretleri gibi mübarek zatlar da tabii burada mevcut. Efendim işte dediğimiz gibi çok eski bir geçmişe sahip olduğu için hala o Osmanlı'nın o tarihin kültürlerini ve o Osmanlı'nın izlerini taşıyan çok hoş bir şehirdeyiz. İlminde, aliminde tabii merkezi. Burada işte biz de bugün sizlere Abdurrahim Tırsi Hazretlerini anlatacağız inşallah. Burası neresi efendim? Burası hemen Yıldırım Beyazıt Camii'nden aşağı doğru inerken sol tarafta Tekkeliler Konağı var. Tekkeliler Konağı'nı geçtikten hemen sonra sol tarafta zaten Abdurrahim Tırsi Türbesi diye yazıyı görürsünüz. Burada içeride kendisi metfun. Bir rivayete göre İznik'te olduğu da söyleniyor ama burada olduğu da rivayet edilmektedir. Biz de bu bölümde sizlere burada bunu anlatalım istedik. Efendim Abdurrahim Tırsi Hazretleri Anadolu evliyalarından İznik yakınlarındaki Tırsi köyünde doğduğu belirtilmektedir. Aynı zamanda aslının yani dedelerinin de Mudurnu'dan geldiği belirtilmektedir. Burada yattığını rivayet edilmesinin sebeplerinden bir tanesi de odur efendim. Babası Beyazıt Fakih köyde imamlık yapıyordu. Efendim doğum tarihi belli değildir.
Küçük yaşta babasıyla birlikte İznik'e gelmiştir ve İznik'te onu gören Eşrefoğlu Rumi Hazretleri evladınızı bize bırakın, talim ve terbiyesiyle, öğrenimiyle biz ilgilenelim inşallah der. Ve bunun üzerine efendim Eşrefoğlu Rumi Hazretleri'nin yanında talebe olarak kalır. Tabi babasından da müsaade alarak ve burada kendini yetiştirmeye başlar. Bir müddet sonra hocası Eşrefoğlu Rumi Hazretlerinin kızı Züleyha Hatun'la evlenir. Ona damat olur o mübarek zata. Efendim kısaca Abdurrahim Tırsi Hazretleri'nin hayatından bahsettik. Şimdi size inşallah bu bölümde menkıbelerini anlatalım. Efendim Abdurrahim Tırsi Hazretleri Hızır Aleyhisselam'ı görmeyi çok istiyordu. Ve bu sebeple ah görsem, ah görsem diye yakınırdı. Hocasından dua isterdi. Gördüğü herkesten dua isterdi. Ve bir gün efendim Eşrefoğlu Rumi Hazretleri talebesi Abdurrahim Tırsi'yi, aynı zamanda da damadı dediğimiz gibi, çarşıya malzeme almaya gönderiyor. İşte birkaç eşya alıyor. Bir de böyle bir sepet şey var efendim, elma var. Yolda giderken karşısına bir tane ihtiyar çıkıyor. Nur yüzlü, aksakallı bir ihtiyar çıkıyor. Ne aldın pazardan diyor. İşte anlatıyor da. Şunları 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 aldım. İşte bir sepette elma aldım diyor. Aç bakayım bir elmayı diyor. Açıyor elmayı Abdurrahim Tırsi Hazretleri ve açar açmaz o zat elini atıyor. İçeriden bir tane güzel bir elmayı alıyor. Elma güzelmiş deyip yemeye başlıyor ve alıyor gidiyor. Tabi Abdurrahim Tırsi Hazretleri de onun nasibiymiş deyip bir şey demiyor. Hani ses etmiyor. Mübarek zat belli, al nur yüzlü. Ve şeye dönüyor, dergaha dönüyor. Aldıklarını şeye gösterince Eşrefoğlu Rumi Hazretlerine, hocasına, Eşrefoğlu Rumi Hazretleri şöyle bir bakıyor. Evladım diyor, burada bir tane elma eksik. Tabi Abdurrahim Tırsi Hazretleri ne kadar mübarek bir zatın talebesi olduğunu bir kere daha anlatıyor, orada şükrediyor ama durumu da izah ediyor. Efendim diyor, yolda gelirken ihtiyar nurlu bir zat karşıma çıktı. Ne aldığını söyledi. Ben de izah ettim. Dedi ki elmandan bir tane alıyorum dedi ve elmayı aldı gitti diye anlatır. Zatın kim olduğundan da bilgim yok ama çok nurani bir zattı. Böyle beyaz sakallı, çok heybetli birisiydi. Ben de ses etmedim diyor. Onun üzerine Eşrefoğlu Rumi Hazretleri, ey Abdurrahim, Hızır Aleyhisselam'ı görsem, görsem, görsem derdin. İşte gördün ama tanıyamadın der. Tabi bunun üzerine Abdurrahim Tırsi Hazretleri çok pişman olur. Ah görsem ve bilsem diye söylemeye başlar bu sebeple ve hemen hocasına da hocam ne olur dua edin de hem görüp hem bileyim der. Bunun üzerine Eşrefoğlu Rumi Hazretleri bu akşam Yaylak denilen yere git, orada görürsün inşallah der ve Abdurrahim Tırsi Hazretleri geceyi zor eder ve vakti gelir gelmez hemen koşarak Yaylak denilen yere gider ve bir bakar gündüz kendisinde elma alan o ihtiyar zat da oradadır, onu beklemektedir. Hemen gider, elini öper, duasını ister ve Hızır Aleyhisselam ona şöyle söyler, der ki ya Abdurrahim, hizmetinde olduğun zatın kadrini ve kıymetini bil, ondan hayır dua iste diye buyurup gözden kaybolur. Efendim tabi Abdurrahim Tırsi Hazretleri bundan sonra zaten o haldedir ama artık daha bir aşkla, daha bir şevkle hocasına hizmet etmeye ve onun Öğrettiği ilimlerden istifade etmeye gayret gösterir. Aynı zamanda şöyle bir menkıbesi daha anlatılır kendisinin. Efendim bir gün Sultan II. Beyazıt Han'ın hanımefendisi Valide Sultan dergaha gelir ve Abdurrahim Tırsi Hazretleri'nin hanımından, yani hocası Eşrefoğlu Rumi Hazretleri'nin kızı Züleyha Hatun'dan bir talepte bulunur. Der ki beyin Abdurrahim Tırsi'den rica edip yardım talep ederiz. Sultan Beyazıt'tan sonra oğlum Korkut padişah olsun diye talepte bulunur. Tabi Züleyha Hatun da bu talebi sık sık kocasına iletir. Fakat Abdurrahim Tırsi Hazretleri cevap vermez, pek bir şey demez, bakarız der. Yani üstünde durmaz. Bir gece rüyasında Peygamber Efendimiz huzurunda bir meclis kurulduğunu görür. Abdurrahim Tırsi Hazretleri'nin de orada olduğunu görür ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da şehzadelerden hangisinin başa geçmesinin uygun olduğunu sorduğunu görür. Ve efendim Sultanül Enbiya buyuruyor ki Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Rum'un kara oğlanının muradı Sultan Selim'dir. Kara oğlan Abdurrahim Tırsi'dir. Uyanınca hanımı hemen Abdurrahim Tırsi'nin huzuruna gider ve şöyle söyler. Siz Şehzade Selim'in padişah olmasını istediniz, biz sizden Korkut'un padişah olmasını rica ederdik der ve arkasından da rüyayı anlatır. Bunun üzerine Abdurrahim Tırsi Hazretleri de şöyle izahat yapar. Ey hocamın kızı Züleyha Hatun, Şehzade Korkut'tan evlat gelmez. Ali Osman'ın nesli yok mu olsun? Bunu mu istersin? Bu Hak Teâlâ'nın rızasına muhaliftir der ve sebebini de bu şekilde açıklamış olur hanımefendisine. Efendim Abdurrahim Tırsi Hazretleri bir rivayete göre İznik'te vefat ediyor ve hemen hocasının yan tarafına defnediliyor. Bir rivayete göre de başta söylediğimiz gibi aslı Mudurnu, yani nesli Mudurnu'ya bağlı olduğu için Mudurnu'ya geliyor. Bir müddet burada talebe yetiştirdikten sonra vefat ediyor ve buraya defnediliyor. İşte bununla ilgili farklı rivayetler de vardır. Şöyle bir rivayet var. Vefatından sonra gerçekleşen bir kerameti var efendim. O da aslında Abdurrahim Tırsi Hazretleri'nin İznik'te olduğunu da gözler önüne sermektedir. Şöyle ki efendim, vefatından sonra dedi ki Eşrefoğlu Rumi Hazretleri ile Abdurrahim Tırsi Hazretleri'nin kabirleri yan yana, bir tane köpek peyda olur. Kara bir köpek ve gözleri kördür. Bir Eşrefoğlu Rumi Hazretleri'nin, bir Abdurrahim Tırsi Hazretleri'nin kabrine gider, ayak ucunda yatar. Ve sürekli oradadır ama. Tabi gelen talebeler ve cemaat onu oradan kovalamaya çalışırlar. Fakat bir gün Abdurrahim Tırsi Hazretleri'nin talebelerinden Habib Dede der ki sakın o köpeği kovalamayın. Bunda bir hikmet var. İnşallah bunu ilerleyen zamanlarda görürsünüz der ve kovulmamasını ister. Ve hakikaten bir müddet geçtikten sonra tam 41. gün köpeğin Eşrefoğlu Rumi Hazretlerinin ve Abdurrahim Tırsi Hazretlerinin ayak ucunda bağırmaya başladığını ve feryat ettiğini görürler. Bir bakarlar ki hayvancağızın gözü açılmıştır. İşte bu da vefat ettikten sonraki kerametlerinden bir tanesi. Ama dediğimiz gibi Eşrefoğlu Rumi Hazretleri ile yan yana dendiğine göre kuvvetle muhtemel Abdurrahim Tırsi Hazretleri'nin kabrinin İznik'te olduğu düşünülmektedir. Tabi bilemeyiz, Allah-u Alem geçmiş gün. Biz o yüzden burada da size onun hayatından bahsetmek istedik, anlatmak istedik. Bu vesileyle bu bölümü burada noktalıyoruz. Efendim kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayınız. Bu bilgileri sizlere burada paylaşıyoruz. Bu İslamiyet'i, ehli sünnet ve cemaat itikadını anlatan mübarek zatların hayatlarını sizlerle paylaşıyoruz. Sizler de lütfen etrafınızdakilerle paylaşın. Bu devirde ancak bu şekilde insanları ve bizden sonraki nesli haberdar edebiliriz. Ayrıca aşağıya bir detaylara bir link bırakacağım. Bu linkten de bu mübarek zatların anlatmış olduğu İslamiyet'in ve ehli sünnet ve cemaat itikadını anlatan kitaplar mevcuttur. Oradan kendinize istediklerinize hediye olarak gönderebilirsiniz. Hediyekitap.com'dur ismi. Ayrıca linklerde de bulunmaktadır. Oradan istifade edebilirsiniz. Efendim başka menkıbe ve kıssalarda buluşmak üzere. Şimdilik Allah'a ısmarladık.